Yani gitsinler artık, yeter ya. Sıkıldık.
Evlenmeyin. Evlendikten sonra göreceksiniz yani. Benim gibi bir tane ayran, bir tane yarım ekmek pansiyona gidersiniz.
Kendisi Reisi Cumhur, 6. Halife.
Tabii ben yani Erdoğancıyım.
Konuşmuyorum yanlış.
Telefon çıkar, gerek yok. Biz onlardan değiliz. Biz sadece soruyoruz.
Şimdi kredi çekip de geliyor izine. Ben 100 taneden 98'ini söylerim.
Bence AK Parti yine alır. Hep önde gittiği gibi. Zaten ülkede başka bir partiye giren yok. Parası olan yok. Girmiyor. AK Parti alır diyorum yani.
Parayla mı giriliyor parti işlerine?
Parti işleri parayla. Parası olmayan adam giremez ki. Bir tek zaten büyük o var. Benim yıllardan beri ailem AK Parti'ye veriyor. Gene alır yani. AK Parti'den önce zaten Saadet arkasını kolluyordu.
Şimdi de Saadet'in arkasını kolladığını mı düşünüyorsun yani? Şu an Kılıçdaroğlu'nun aday gösterdi Saadet Partisi.
Zaten Saadet vardı memlekette. Türkiye'de Saadet vardı. Saadet'le beraber yani aynı kontrollü olan bir parti. Ben alacağını düşünmüyorum yani. CHP CHP diyorlar ama alacağını düşünmüyorum.
Şu an Saadet Partisi altılı masada biliyorsunuz. Adayı da Kemal Kılıçdaroğlu.
Saadet'le gelen bir parti, anladın mı? O zaman da zaten Saadet vardı. AK Parti gene alacak diye düşünüyorum yani. Benim görüşüm o, sadece onu soruyorsan yani tabii.
Kime oy vereceksiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Abi sandığa vereceğiz.
Hangi sandığa?
<laughs> Sandıkta kim işimize gelirse ona vereceğiz.
Henüz karar vermediniz. Duruma göre mi bakacaksınız?
Aynen. Biz de bilmiyoruz kime vereceğimizi ama.
Mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi vallahi nerede ucuz oraya gidiyoruz. Biz eşimle çalışıyoruz. Çok şükür gelirimiz iyi, evimiz kira değil bizim. Ama nerede ucuz oraya gidiyoruz. Çünkü mecbur kaldık yani. Ay sonu gelmiyor ki. Biz memnun değiliz, biz de memnun değiliz ama düzelir mi diye bekliyoruz. Pek düzelecek gibi de değil.
Kim kazanır sizce? Kemal Kılıçdaroğlu ve Tayyip Erdoğan arasında. Muharrem İnce de var biliyorsunuz aday. Kim kazanır sizce?
Valla gençlere sorarsan Muharrem İnce. Ben de genç olarak yani şöyle baktığım kadar o gibi görünüyor ama benim tercihim şu an sandığa. Daha belli değil.
Şöyle izah edeyim. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu neyi uygun gördüyse biz onu öper başımıza koruz.
Ahmet Davutoğlu da altılı masada. Dolayısıyla adayınız Kemal Kılıçdaroğlu oluyor.
Mecbur. Liderimiz ne derse odur.
Altılı Masa'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu biliyorsun. Nasıl değerlendiriyorsun? Kimi destekliyorsun?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum her zaman o. Yani başımızın tacıdır. Kendisi Reisi Cumhur, 6. Halife. Onu istiyoruz yani. Oyumuz da ona. Baş tacıdır.
Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl? Hayırlı mı olacak sizce?
Bilmem artık. Karar verir. Biz veremeyiz.
Halk olarak?
Halk olarak ben veririm oyumu.
Mevcut durumu şu an nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi emekli insanın her zaman durumu aynı. Değişen pek bir şey olmaz.
Altılı Masa'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Bence Kemal Kılıçdaroğlu olmamalıydı.
Kimi destekliyorsunuz siz?
Vallahi şu an kararsızım ben ya. Yani olsa olsa Meral Akşener daha iyi olurdu yani.
Siz mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi değil abi ya. Yani bir günde 2000 lira para gitti abi ya. 3-5 tane malzeme aldık. Yani 2000 lira çok büyük bir para abi yani bizim için. Askerden yeni geldik abi yani. İlerisini göremiyoruz abi yani. Hani hiçbir gençte bir evlilik hayali yok abi hep yani durum kötü.
Altılı Masa'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu biliyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bilmiyorum ki.
Dünyayla ilişkim yok ki benim.
Neden?
Hayata küstüm çünkü. Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'dan. Bütün haklarımızı aldı. Bir erkek olarak ben utanıyorum şu an.
Nedir? Sebebi nedir?
Sebebi nedir? Ceketimi aldım çıktım sadece. Duyuyor değil mi Türkiye beni?
Yayınlayacağız YouTube'da.
YouTube'dan mı yayınlayacaksınız? Şu an bir erkek olarak ben utanıyorum.
Siz olsanız ne yapardınız? Ne olması gerekiyor? Neden böyle oldu?
Neden böyle oldu? Kadınlara çok
Pozitif ayrımcılık.
çok hak tanındı. Çok. Aşırı derecede. Hani erkeğiz diyoruz ya, evin reisi diyoruz ya. Bence eşit de değiliz yani. Çünkü bu hükümet yani bu olduğu sürece kim başa geçerse geçsin. Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan, kim geçerse geçsin.
Bu İstanbul Sözleşmesi ile ilgili söylüyorsunuz galiba.
Evet, İstanbul Sözleşmesi olarak. Yani ben bir yani hem cinsiz yani gerçekten çok zor yani bunu anlatmak gerçekten çok zor yani. Şu an anlatmak bile istemiyorum yani.
Düzenleme olması gerekiyor orada özellikle diyorsunuz. Hangi
Adalet mülkün temelidir diyorlar ya. Adalete vardığın zaman adalet diye bir şey yok. Terazi diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Şu an görüyorsunuz bak evimde olmam lazım. Elhamdülillah yine. Ya Rabbime şükürler olsun, hamdolsun. Evim vardı. Evimi ben bıraktım. Bir ceketimi aldım. Bir tane bardak bile almadım. 5 milyar nafaka ödüyorum. Aylık. Kaç lira alıyorum? 10 milyar. 3 milyar pansiyona ödüyorum. 5 milyar nafaka ödüyorum. 2 milyar kalıyor.
düzenlemeler yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz yani?
Evet. Yani bunu Kılıçdaroğlu geçsin. Kim geçerse geçsin. Yapmıyorlar. Kesinlikle. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Obama gelsin yine yapmaz ya. Gerçekten yapmaz ya. Trump gelsin o da bile yapmaz yani.
Siz kime oy vereceksiniz?
Ben ne? Allah'a vereceğim sadece. Allah her zaman aday. Çünkü yani gerçekten kime verirsek verelim hep yani ezilen erkekler oluyor. Yani tam adamına söyledin yani şu an yani gerçekten hayata
Peki bunları yaşamış ve mağdur olduğunu düşünen bir vatandaş olarak siz erkeklere buradan mesajınız ne olur? Ne dersiniz?
evlenmeyin. Ne olursa olsun evlenmeyin. Hani diyorlar ya eşitiz. Şöyleyiz. Evlendikten sonra görün. Eşit neyim değiliz arkadaşlar. Bir erkek olarak yani gerçekten kadınları rencide etmiyorum. Bütün kadınlar aynı değildir tabii ki. Kadınlar olmasa biz olmayız yani. Ama evlendikten sonra göreceksiniz yani. Benim gibi bir tane ayran, bir tane yarım ekmek pansiyona gidersiniz.
Yani pek ilgilenmiyorum siyasetle ama.
Yani oy kullanacaksınız değil mi?
Evet, kullanacağım.
Kimi destekliyorsunuz? Var mı kafanızda bir aday?
Yani Muharrem İnce diye düşünüyorum şu an.
Siz şu anki mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi çok kötü, iyi falan değil. Yani gitsinler artık, yeter ya. Sıkıldık.
Neden böyle oldu peki?
Yani bilmiyorum, pek bir bilgim de yok ama gitsinler artık.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Öğrenci misiniz?
Öğrenciyim. Öğrenciyim.
Şu an geçinemiyor musunuz?
Ben geçiniyorum. Yani ama geçinemeyen çok insan var. Ülke kötü şu an yani. Gitsinler artık, yeter ya.
Altılı Masa'nın adayını nasıl değerlendiriyoruz? Çok bileşenli bir yapı ama tek hükümet olan AK Parti, MHP koalisyona karşı başarılı olacağını düşünmüyorum.
Muharrem İnce var adaylardan biri de.
Adayın kim olduğu önemli değil. Şu an siyasi konjonktürde önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Hükümetlere geçicidir. Şu yapıda hükümetin devam etmesi gerekir. Güçlü devlet, güçlü hükümet, güçlü Türkiye. Biz her zaman devletçi olarak MHP'den yana kullanıyoruz.
Yani Cumhur İttifakı'nı destekliyorsunuz.
Mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin zaten en zayıf olduğu nokta ekonomi yönetimi. Yarın kimin zengin olacağı, kimin fakir olacağı belli değil. Zaten şu anki hükümetin en eleştirdiğimiz konu bu. Şu an zenginler zengin, gariban gariban. Orta sınıf kalmadı. Biz orta sınıfız kalmadı yani.
Peki bunun sebebi ne ya da çözüm için ne yapılması gerekir? Sizin bu anlamda değerlendirmenizi soruyorum.
Çözüm güçlü devlet, güçlü ekonomi. Yani bunun yani deprem olacağını kimse bilemez. Geleceği öngöremez. O zor.
İlceyi savun.
Ben tek bildiğim Demirtaş.
Kim Demirtaş?
Selahattin Demirtaş. Ondan daha kralını tanımam.
Şimdi Demirtaş aday mı şu an?
Değil mi?
Aday mı?
Aday. Değil mi? Selahattin Demirtaş.
Neden peki? Yani ne vaat ettiğini düşünüyorsun ülkeye?
Vallahi dayı çok şey konuşurum da işte burada çok yanlış insanlar var. O yüzden.
Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Adamın kralı. Adamın dibi. Onun gibi iktidara gelemez. Onu kutlarım. Onun önü açık olsun. Meral de o da kutlarım, sonsuz onlara saygım var. Onlardan başka Türkiye kimse taşıyamaz.
Mevcut durumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Abi ben ne düşünüyorum? Meral'den başka bu memleketi kimse taşımaz. AK Parti bizi yaktı gitti. Anladın mı? Onu kutlarım. Onun vakti açık olsun. Bitirmişler abi. Memleket bitti. Sattılar. Hep Afgan Suriyelilerin eline düştü. Meral'den başka kimse taşıyamaz. Kılıçdaroğlu'ndan başka bu memleketi taşıyan olmaz. Bizi sattılar hep.
Ne olması gerek? Ne yapmamız lazım?
Ne olması lazım? Bunlar iktidara gelince Türkiye düzelir. Ben bu kadar bilirim ben. Saygılar, sevgiler. Hepinizi seviyorum. Allah'ımız bir, vatanımız bir, bayrağımız bir. Biz beraber ölme kadar da bunlarla giderim ben.
Peki neden?
Satılmış. Abi yanlış şeylerden. Türkiye'yi sattılar. Bizim vatandaş hep aç, aç. Anamız bacımız iş bulamıyor. Memlekete sattı. Dalalete gidiyor. Bak ortalık alabula anamız bacımız var ya. Farklı yerlere düştü. Kime sorarsa sor.
Ya dayı, yanlış konuşuyorsun.
Konuşmuyorum yanlış. Ben neyse bak.
Yo yo, en son ana bacıya kaç.
Bak bak beni dinle, beni dinle. Ben 63 yaşındayım ben. 2 sene gibi sıkıntı yaşamadı. Benim ablamız, anamız, bacımız iş bulamıyor.
Ha onu.
Doldurdu, doldurdu, doldurdu. Türkiye taşmıyor hemşerim. Bunu iktidarı değiştireceğiz. İktidarı değiştirdiğimizde elimizde memleket gitti. Meral Akşener, Kılıçdaroğlu bunlara benzer şeyler.
Dayı sen ne yapıyorsun ya? Vallahi var ya Türkiye'yi öldürüyorsun sen.
Bir dakika dayı.
Onlar geçerse var ya biz ekmek yiyemeyiz ya.
Öldüremem ben.
Vallahi ekmek yiyemeyiz.
Kim? Kim?
Kılıçdaroğlu gelse ekmek yiyemeyiz dayı.
20 senedir AK Parti taşıyorum ben. AK Parti'ye üyeyim ben. Bir şey çözemedim. Eve gitmek istemiyorum ben. Çoluk çocuğumla ben kötü oluyorum. Ailemle yatalak benim hanım evde yaşıyor. İlaç alamıyorum ben. İlaç. 5 sefer heyete girdim. Şey veremiyor. Ona rapor verdi. Benim kızıma rafakacı veremedi. Taşımıyorum evde. Yatalak şu anda. Eve gitmek istemiyorum ben sıkıntı.
Kazanabilecek mi peki altılı masa?
%89 alır.
Dayı sen niye bu telefonu kullanıyorsun?
Bir dakika dayı.
Bak herkesin elinde şey var.
Bir saniye.
Sen de ekonomi.
Abi ben aileme ekmeği vermem, ben telefona 10 milyar telefon alamam ben. Bana ekmek lazım evde. Bu benim işimi görür yeter. Ben hava yapmam. Ben havaya girmem. Anladın mı? Ben ihtiyacım yok, bu yeter. Bu yeter bu bana.
Arıyorlar.
Alo dedi mi yeter.
Ha. Bak vatanımız bir, memleketimiz bir, Allah'ımız bir, bayrağımız bir. Bundan sonra ben eşim dostumla beraberim ben. Aslanlar kaç para kazanıyorlar günlük? Kira parayı ödemiyorlar. Herdir.
Kim dayı?
Kim? Kim yaptı? Kim? Kim iktidarsa işte o yapıyor. Elimize anamızı bacımızı ekmeği aldılar. Hadi hoşça kalın.
Abi bence yeni bir kan gelmesi şart. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasından yana değildim, açık söyleyeyim. Ya Mansur Yavaş ya Ekrem İmamoğlu istiyorduk. Olmadı. Muharrem İnce de olabilir, evet. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten milletin halini görüyorsunuz. Ekonomi ortada. 10 yaşındaki çocuk ekonomiden bahsediyor. Böyle olmaz. Yeni bir kan şart. Şimdi Hacı abi biraz tansiyonu yükseldi. Ama sana bir söyleyeyim mi? Harfi harfiyen birkaç konu hariç hepsinde haklı adam. Haklı yani. Şuradan 4-5 saat gez, aynı insanı 5-6 kez görebilirsin. Çünkü iş yok. Millet çalışmıyor yani.
Bu yüzden mi geziyorlar?
Geziyorlar abi, adam ne yapsın akşama kadar ya biriyle takılacak.
Çalışmıyorum diyorum. Telefonunu bir çıkar kardeş. Kameranın önüne
Çıkar telefonunu. Tamam al.
Kardeş kaç para telefonu? Sana da, güzel kardeşim, sana da soralım, sen de cevap ver. Şov yapmıyoruz.
Yok, çok biz de şov yapmıyoruz abi.
Ettirmeye çalışmıyoruz.
Yok.
Öyle bir derdimiz yok.
Benim kuzenim ya.
Telefon çıkar, gerek yok.
Yok.
Biz onlardan değiliz. Biz sadece soruyoruz. Çok yükselmeye gerek yok. Herkes fikrini söylesin.
Evet.
Evet. Var mı başka söyleyeceğim bir şey kardeşim? Dinleyelim.
Abi vatanımıza, milletimize inşallah hayırlı uğurlu olur. İnşallah yeni kan gelir. Milletimizde refah seviyesi biraz daha yükselir. Anladın? Ben bunu diliyorum yani. Başka da bir şey dilemiyorum. Bütün Türkiye'ye de selamlar olsun abi.
Yok abi, ben şimdi muhalefetim kötü konuşurum ben.
Vallahi şimdi ben ortamı görüyorum şöyle. Bizim insanlarımız şükürsüz. Özellikle ben 30 yıl yurt dışında kaldım. Geçen ay gene yurt dışındaydım. Oranın durumunu gördüm. Bir de buranın durumunu görüyorum. İnsanlarımız sadece çalışmadan para kazanalım, çalışmadan para kazanalım, yiyelim. Başka bir şey yok. Artı küçük paralarla falan değil. Herkes bir anda zengin olmayı istiyor. Sabahın 5'inde hiçbir Allah'ın kulu işe kalkıp da akşama kadar çalışmıyor.
Onda bir değil. Ben sabah 5'te kalkıyorum bak. Öğlen 3-4 gibi çıkıyorum.
Değil mi? Bak yıllarca, yıllarca bir dinle beni. Yıllarca, yıllarca sabahın 5'inde işe başlayıp da gecenin 11'ine kadar çok çalıştım.
Senin yaşın o kadar.
Ben bu ülkede o kadar zorluklar gördüm ki, o kadar zorluklar gördüm ki öğrenciliğimde şehirden köye gitmek için otobüse mazot alamıyorduk. Yani tatilime gidemiyordum. Gidemiyordum tatilime. Ama şimdi şükürsüz hiçbir şey olmaz.
Elde mızrak.
Peki bir şey söyleyeceğim abi sana.
Buyur.
Tartışabiliriz değil mi?
Bu fark etmez benim için.
He. Ben sana yo saygı çerçevesinde. Şimdi ben senin yaşadığın geçmişi yaşamak zorunda değilim.
Ama tamam çok güzel söyledin.
Açıkçasını söyleyeyim yani. Doğru mu? He.
Eğer şu anda dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dayı bir de ben şöyle söyleyeyim. Şu telefonu Tayyip mi yaptı? Tayyip mi yaptı?
Ben anlatacağım bir dakika.
Dünya bu telefon
Bir dakika. Hayır bir dakika, telefonla falan konuşmuyorum ben.
yani bu çağın getirdiği bir şey, anladın mı?
Ben herkesin ha
Tayyip Erdoğan'ın değil. Tayyip Erdoğan'ı istemiyoruz, sevmiyoruz. Görüşürüz.
Şimdi
Ya nasıl ya yemiyor abi?
buraya bu kredi çekip de geliyor izine.
Kaç tane Avrupacı arkadaşınız var arkadaşlar?
Ben 100 taneden 98'ini söylerim.
Biraz konuş. Tamam.
Kredi çekip geliyor. Yıllarca ben de izine geldim gittim. Ben yaşadım, yaşadım, yaşaman lazım. Bir düşmanını eğer kötülük yapmak istiyorsan buradan alıp götüreceksin Hollanda'nın herhangi bir şehrine koyurup kaçıp geleceksin. Şu anda benim oğlum var 26 yaşında. Şu anda arabası yok. Neden biliyor musun? Şimdi burada bir yıllık arabanın vergisi sigortası orada bir aylık. Bir aylık bile değil. Arabayı alabiliyorsun ucuza ama binemiyorsun. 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 Ben sana söyleyeyim mi?
Tamam.
Şu anda bak, şu anda istediğin yemini veririm. 650 euro gaz elektriğe vereni gördüm. Aylık. Bir aylık.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben
800 lira ev kirası var. Bu adam 2000 euro maaş alıyor.
sana yaşat. Ben Almanya'ya gittim. Adam 750 euroya Opel Astra alıyor. Opel Astra şu anda Türkiye'de 250 milyar. Ve buradaki hiçbir genç binemiyor abi.
Doğru. Doğru. İstediğin iddiaya girerim. Bunu da yapan hükümet değil.
Kim abi?
İstediğin iddiaya girerim.
Kim abi?
Bu işler kolay değil.
Alım kolay değil mi abi yurt dışında?
Kolay değil. Ben 85 bin liraya araba aldım. Şimdi 400 bin lira. Niye? Facebook'u açıyor bakıyor adam. Aa 90 olmuş, benimki daha iyi 100. Öbürü yazıyor, öbürü yazıyor. 4 emlakçının elinde, şeyin elinde, galericinin elinde.
Bak çok güzel bir noktaya değindin. Ne dedin?
Peki
85 milyarken 400 milyar oldu.
Doğru.
Bunu kim yaptı abi?
Doğru. Kim yap? En büyük 4 şirket. Anladın mı? Geçen hafta gördük. Eskiden bak koalisyonlarda neler yaşandığını geçen hafta bir günlüğüne gördük. Bir günlüğüne. Bak bugün muhalefet iktidara gelsin benim problemim değil bak. Ben sadece ülkemi düşünüyorum. Gidip Hollanda'da da yaşayabilirim. Ama ülkem düzgün olsun benim istediğim. Eğer bu muhalefet iktidarda olmuş olsaydı geçen haftaki olay olduğu an enflasyon %500 olurdu. Ecevit döneminde yaşadık bunları biz. Gençler bilmezler onu.
Peki bir dışında enflasyon ne kadar mesela?
Bak onlar da siyasi biliyor musunuz? Onlar da siyasi. Ben 50 güldene çanta dolduruyordum orada.
Niye abi?
Şimdi 500 euroya dolduramıyorum.
Tam Almanya bizi kıskanıyor mu abi şimdi?
Ha. Orada bir evde bir kişinin çalışmasıyla insan ekmek yiyemez. İddiaya da girerim. Bak sadece burada görünmemiş şeyler var, çekler. Hani onlara bir kişinin maaşı yetmiyor.
Orada tek kişi çalışarak aileye yemek götüremiyormuş. Şimdi sen bana söyle. Benim babam yok abi. Ben eve bakıyorum. Ben tek kişi çalışıyorum, evi yetiştiremiyorum. Benim annem de çalışıyor. Ben eve nasıl bakayım? Asgari ücret 8,5 milyar oldu diyor.
Aynı durum işte.
Yo bak, asgari ücret 8,5 milyar oldu diyor. Lan dayı 8,5 milyar olsa ne fayda? Ekmek olmuş 5 lira.
Hükümet tuttu, bir vergi indirimi yaptı. Bir vergi indirimi yaptı. Öbürüsü gün vardım 45 lira aynı yumurta. Bunu yapan hükümet mi oluyor o zaman?
Evet. Kim yapıyor abi?
Ya adam vergi indiriyor, piyasa yükseliyor.
Abi dış güçleri nasıl yapabilir? Bizim kendi devletimizin sahibi, bak başımızda duran insan onu yapmazsa dış güçleri nasıl yapabilir?
Alamaz ya.
Abi bak.
Alamaz.
Abi teşekkür ediyoruz. Siz hep
Abi siz şey yapın da biz kendimiz konuşuruz.
Vallahi ben de AK Parti. AK Partiliyim ben.
Kime vereceksiniz oyunuzu seçimde?
Erdoğan. Erdoğan.
Peki burada tartışıyorlar şimdi gençler. Siz ekonomiyi değerlendiriyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda yani Erdoğan'ın ilk geldiği günden beri durumumuz çok iyi. 2002 yılından beri şu anda durumumuz iyi.
Dediğim çıktı değil mi? Meral Akşener'den başka kimse Cumhurbaşkanı olamaz.
Telefon elimizde değil mi şu? İnternet çağındayız. Yani bu kadar da bilginin elimizin altında olduğu bir dönemde şu anda elimizin altında bütün bilgiler var. Ya olduğu halde cahil kalmak çok abes bir şey yani.
Bravo, doğru.
İnternet elimizin altında var. Herkesin elinde. Yani
Söylediklerinizin hepsini tamamını yayınlayacağım sosyal medyada.
tabii ben yani Erdoğancıyım. <laughs> Tabii yayınlayın.
Geçen sene 5-6 milyarlık telefon benim elimde vardı. Bir senedir bak buna düştüm ben. Neden?
Abinin interneti yok.
Bak internetim yok, 50 bin liralık telefonu kullanıyorum ben. Onu da elimde aldılar.
Cahil kalmışsın abi.
Cahil kalmışım ben. Bak kullanması unuttum ben. Ben kilo çocuğum ekmeğimi vermem 10 milyarlık telefonu, bu benim işimi gör. Anladın mı? Evet. Ben geliyorum aşkım. Haydi geliyorum.
Ne hakkında konuşmak istiyorsun?
Yani çok var yani, deprem olur. Ondan sonra ülkenin ekonomik durumu olur.
Biz Altılı Masa'nın adayı Kılıçdaroğlu oldu biliyorsunuz. Onu soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz kime oy vereceksiniz?
Bence Kılıçdaroğlu olması iyi bir şey değil. Benim şahsi kanaatim, Kılıçdaroğlu zaten bugüne kadar kaç seçim kazandı ki? Bugüne kadar hep girdiği seçimlerde kaybeden birisi. Ben onun yerinde olsam halkın seçebileceği yeni adaylar, mesela Ekrem İmamoğlu olabilir, Mansur Yavaş olabilir, ne bileyim Muharrem İnce de olabilir. Ama şimdi önemli olan artık siyasi ortamda yeni yüzleri görmek isteriz biz. Bir genci düşün yani, adam doğmuş 20 yaşında, hep aynı siyasi liderleri görüyor. Hep aynı konuşan kişileri görüyor. Önemli olan yenilik gelmesi gerekmiyor mu bu ülkeye? Madem cumhuriyetli bir düzende yaşıyoruz, madem demokrasi bir düzende yaşıyoruz, neden sürekli aynı yüzleri görüyoruz? Neden hep aynı kişiyi seçiyoruz? Sorun burada aslında.
Hiç kimseden aramayacaksınız. Şimdi burada bir halk olarak hepimiz hani bugün CHP'si, HDP'si, şu şu diye bir kaydı yok. Bizim kaydımız kendimiz hani. Bak dediği gibi bizden kaynaklanıyor. Sen biraz önce dedin ki Muharrem İnce ne dedin? O arkadaş geldi girdi CHP'den. Ne oldu? Kaç para şey aldı?
En basitinden CHP'nin oy oranını yükseldi.
Hani %124, %25 oyu vardı. Kendimize bakacağız. Biz seçenek olarak biz yapacağız.
Bir başında kendi partisi içerisinde zaten 20 yıl Recep Tayyip Erdoğan için veya Kılıçdaroğlu için değil mi? Gelip 20 yıl koltuğa oturmuş da başkasına devretmeyen insanlar zaten ben normal olarak ülkeye gelip yöneteceği zaman zaten ben ondan bir hayır beklemem ki. Zaten adam partisinin koltuğunu bile bırakmıyor.
Bırakmaz, niye bıraksın? Cukası iyi olduktan sonra niye ben bırakayım? Halka çıkıyor yarın bugün sonra böyle böyle bir şey diyor. Halk inanıp gidiyor. Halk da inanmasın hani.
Vallahi AK Parti'ye üyeyim, imzam var. Ama 2 senedir iflasa gittik. 4 oğlan var, birbirimize giriyoruz işsizlikten.
Bitti ya. Çiftçi bitti, çiftçi bir şey kalmadı ki. Çiftçi tarla tapanı biz bıraktık hani. Mazot olmuş, mazot kaç para, gübre olmuş kaç para hani.
İntihara uğramadık.
Bak bütün esnaflara bir sor bakayım ne halde. Adam 20 milyar kira ödüyor, açık 10 milyar açık çıkıyor. Niye iş yok? Batırdı memleket, batırdılar.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
20 yıldır başta olmalarına rağmen son dönemlerdeki enflasyon ve fiyat artışı hükümetin değişmesi gerektiğini gösterir. Ki zaten Cumhuriyete bir kişi 10 yıldan uzun süre başta kaldığı zaman yozlaşma artar ve yozlaşma olur.